Merhabalar, ben Ece, Olizzi Zeytinyağları'nın kurucusuyum. Bugün şefimiz Ezgi Bal'la birlikte bebek yemekleri yapacağız ve pürelerden başlayacağız.
Öncelikle patateslerimizi soyuyoruz.
Peki neden patates, neden püre?
Yani aslında tam olarak püre değil de ezme de diyebiliriz çocuklar için. Öncelikle gıdaya giriş gibi bir şey, yani yemeklere giriş, midesinin hazırlanması gerekiyor çocukların. Bunu da en basic kök sebzelerle başlıyoruz önce.
Hı hı.
Bir de ürün gıda alerjisi diye bir konumuz var. Çocuklara o yüzden tek tek ürünleri veriyoruz. İşte önce patates, belli bir deneme süresi, havuç, tatlı patates, brokoli derken sonra ikili üçlü karıştırmalara başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun için de en önemli olan güzel doğru sebze ve iyi bir zeytinyağı.
Evet. Hı hı. Biz bir anket yapmıştık takipçilerimiz arasında ve burada Olizzi Baby Organic kullanan ve kullanmayan tüm ebeveynleri ya da bebek beslenmesinde yer alan insanları hedeflemiştik.
Hı hı.
Oldukça fazla dönüş aldık ve orada da gördük ki çoğunluk altı aydan sonra ilk zaten ek gıdaya başlanıyor ve çoğunlukla püreyle başlanıyor.
Hı hı.
Hatta şöyle söyleyeyim, on sekizinci aya kadar anne sütüne ek olarak ne tercih edersiniz veya edeceksiniz sorumuza yüzde seksen dört ev yapımı püre ve çorba cevabı verilmiş. Bugün aslında o yüzden seninle beraber bu yemekleri Olizzi Baby ile beraber yapalım istedim.
Hı hı.
Birkaç püre ve birkaç çorba denemesi yapalım.
Hı hı.
Hatta biz de yiyelim çünkü ben bayağıdır araştırıyorum. Zaten hani Olizzi Baby Organic'i de deniyoruz yemeklerle beraber.
Hı hı.
Yetişkinler de çok fazla tercih ediyor. Bebek yemekleri hakikaten güzel ve lezzetli ve sade. Yapması da çok kolay. Patatesimizi ne kadar büyüklükte seçtik Ezgi?
Çocuklar için, yani bir öğün için bir patatesin yarısı yeterli.
Yarısı.
Zaten bununla direkt beslenip doymuyor. Sadece ürün midesine giriyor ve çocuğun midesi bu ürüne hazırlanıyor. Bir de çocuklar için çok önemli şey, her öğün yeniden taze yapılması gereken şeyler.
Hı hı. Süper. Ya küçücük bir şey aslında ama tek tek taze taze yapılması daha makbul.
Tecrübe.
Bu arada Ezgi'nin dünyalar tatlısı bir oğlu var. Ne yiyorsun Barlas? Hmm. Ve gurme bir bebek yetişiyor. <laughs> Yani geçen hafta kelle paça içtik karşılıklı ve sirkeyi işaret etti, sirke istedi kelle paçaya. Hani çok doğru bir örnek olmayabilir belki. <laughs> Hani belki patates artık onu kesmiyordur. Nasıl tepki veriyor Barlas?
Tabii o, yani ilk başlarken patatesle başladık ama şu an bizim yediğimiz gibi besleniyor.
Hı hı.
Biz de onun yemeğine uygun besleniyoruz. Bu yemekleri de yaparken belki miktarını fazla yapıp hani kendiniz de tüketebilirsiniz sonuç olarak.
Hı hı. E tabii evet.
Yani.
Ya yemek yapmak uğraştırıcı bir iş.
Tabii.
Herkesin ayrı bir hayat temposu da var.
Hı hı.
Kendimize püre yapabiliriz mesela bunun yanında.
Tabii ki. Ve de patatesin bir miktarını saklayıp suyun içinde şu şekilde yarısını koydum.
Hı hı.
Bundan daha sonra bir çorba yapabiliriz.
Hı hı.
Bir diğer şey daha var. Biz bunu çok önemsiyoruz. O yüzden bunu da sormuştuk.
Hı hı.
Bebeğinizin beslenmesinde gönül rahatlığıyla tercih edeceğiniz bir gıdada aradığınız en önemli üç özelliği seçiniz dedik. Besleyici olması, organik olması, taze olması ve bebeğimin severek tüketmesi. İlk üçü zaten besleyici olması, organik olması, taze olması hemfikiriz.
Hı hı. Evet.
Ama bebeğin severek tüketmesi de çok önemli bir konu bence. Çünkü reddeden bebekler de oluyor.
Hı.
Annesin, sen daha iyi yorumlarsın.
Evet. <chuckles> Ee, bebek için zaten hani dünyaya geldiği andan itibaren farklı bir ortama geldiği için onun için her şey çok tuhaf.
Sen ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Patates de, havuç da ilk zaten sütle besleniyor. Anne sütüyle veya ek gıda, ek sütlerle besleniyor.
Hı hı. Tabii ki.
Daha sonraki ağzına attığı her şey onun için yeni bir keşif. Bu yüzden bebeğe de annelerin en dikkat ettiği şey verdiği o ilk lokmanın çok doğru ve düzgün bir gıda olması gerekiyor. Özellikle çocuğun damak tadının gelişmesi, o doğru ürünü çocuğa vermek çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ben de bu yüzden verirken dediğin gibi doğal ürünlerin üretildiği pazarlardan ya da bazen imkanlar olmuyor, internet aracılığıyla alıyoruz bunları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde tercih ettim çocuğum için.
Hı hı.
Çok önemli bir konu.
Evet, severek tüketmesi sonradan bütün gidişatı etkiliyor olsa gerek.
Ve evet. E, tabii ki kesinlikle.
Bu arada biz Alaçatı'dayız şu anda. Ee, ben de dün Dalyanköy pazarına gittim. Ufak bir üretici pazarıydı.
Hı hı.
Orada bulabildiklerimi aldım. Bugün de biraz da tabii market alışverişi de yaptık. Patateslerimiz ne durumda?
Evet, patateslerimiz haşlanıyor. Yumuşamaya başladılar. E, bebeğin tüketebilmesi için çok iyi haşlanması gerekiyor ve rahatlıkla ezilebilmesi gerekiyor.
Hmm. Hı hı.
Herhangi bir makine kullanmadan patatesi eziyoruz. Patatesin nişasta yapısından dolayı böyle çok e, şey oluyor, macun gibi oluyor.
Sulanıyor mu? Hı.
Bebeğin de yutması zorlaşıyor. Bu yüzden çatal, çatal ya da işte kullandığımız, hani evde kullandığımız patates püresi yapmak için şu tarz ezicilerle bu şekilde ezerek kullanıyoruz.
Aa, bu çok güzel bir detay aslında. Hı hı, hı hı. Süper, süper. Şimdi patates püremizi yaparken Olizzi Baby Organic kullanalım dilersen.
Hı hı, tabii ki.
Çünkü çok yumuşak bir tadı var. Bebekler de seviyor. Biz böyle geri dönüşler alıyoruz daha doğrusu. Ne farkı var diyecek olursan da Olizzi Premium ve Olizzi Everyday erken hasat edilmiş zeytinlerin soğuk sıkımıyla elde ediliyor. Olizzi Baby Organic ise yine soğuk sıkım ama geç hasat edilmiş zeytinlerden. Yani geç hasattan kastım Kasım ayında hasat edilmiş, pembeleşmiş, morlaşmış domat türü zeytinlerden elde ediyoruz. Bu da bize daha yumuşak bir içim sağlıyor. Zeytinyağı ile ilgili saatlerce konuşabilirim. Zaten şu an kendim de Akhisar Ticaret Borsası'nda bir panel oluşturuyoruz. Orada uzman tadımcı olma yolundayım. Geçen hafta İtalya'da Ona Okulu'nun zeytinyağı okullarından en eskisi, en bilinenlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Oradaki ilk aşamayı tamamladım. Şimdi zeytinyağı tutkumu iş dışında bir de uzman tadımcı olma yolunda da ilerletmeye çalışıyorum.
Hı hı. Aa, harika.
Diğer videolarımda daha fazla değineceğim meyvemsilik, acılık ve yakıcılığa. Ayrıca kusurlara ve kusurları nasıl Anlayabileceğimize. Ancak burada değinmek istediğim şey zeytinyağındaki meyvemsiliğin muhakkak olması gerektiği natürel sızmada. Yetişkinler olarak meyvemsiliğin yanı sıra acılık, o hani rokanın dilinde bıraktığı bir acılık vardır ya, bitter bir acılıktan bahsediyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Biber acılığı değil. O acılığı çok seviyoruz ve tercih ediyoruz. Yakıcılık keza öyle, şu boğazımızda bitirdi böyle bir baharatımsı bir bitiş olmasını seviyoruz ve tercih ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve bu erken hasatta elde edebildiğimiz bir değer ve zeytinyağının, natürel sızmanın pozitif unsurlarından ikisi acılık, yakıcılık, meyvemsiliğin yanı sıra.
Hı. Hı hı.
Ama bebeklerde bu çok da tercih edilmeyebiliyor.
Hı hı.
Tabii ki premium tüketen, tüketmek isteyen, daha acı yakıcı tüketebilen bebekler de vardır ama ne demiştik?
Hı hı.
Bebeklerin severek tüketmesi.
Hı hı.
Dolayısıyla daha yumuşak içimli ve yine çok kaliteli bir zeytinyağını daha bolca tüketebileceklerse neden olmasın?
Neden olmasın?
O nedenle baby fazlasıyla tercih ediliyor yumuşak içimi sebebiyle. Hem de meyvemsiliği de yüksek, mis gibi bir zeytinyağı.
Hı hı. Evet, şöyle çatalla dokunduğunda parçalanıyor. Suyunu süzdürüyoruz. Ayrı bir kaba alıyoruz.
Ya minicik, çok az. <laughs> Bir öğün mü bu şimdi?
Yani bunu yerse şanslısınız.
Öyle mi?
<laughs> Hepsi biterse.
<laughs> Çok küçük.
Şey, evet. altı aylıkken bu kadarı bitirmesi bir mucize oluyor.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ama sonra hemen acıkıyor herhalde, değil mi?
Tabii çok sık zaten o süre, hani iki saatte bir sık beslenme süresi olduğu için her öğün öncesi böyle ufak ufak hazırlıklar yapıyoruz.
<laughs> Süper.
Bakalım. Şu an yeterli, bir ezelim.
Tamam.
Şöyle bir spatula ile de geri koyup. Çok fazla da ezilmezse bebeğinizin ağzındaki o doku da güzel oluyor. Evet, gayet güzel görünüyor. Biraz daha yağ alabiliriz Ece. Süper, yeterli.
Onu şimdi güzel bir kaseye koyalım.
Tamam.
Şöyle minnoş bir tabak.
Evet, şöyle.
Yani bu tabağı bile doldurmadı.
<laughs>
Nesi var ya?
Aa, bu arada, e, unutmadan, <laughs> unutmadan söyleyelim, bebekler bir yaşına kadar tuz tüketmiyorlar.
Bebek tabağı süslenmez mi? <laughs> Evet.
E, böbrek gelişimi için. O yüzden tuz koymuyoruz hiçbir ürünle, yemeğine, suyuna. Bu da böyle ek bir bilgi olsun. Zaten anneler de bunu araştırarak bilirler tabii kesinlikle.
Zaten biliyorlardır aynı.
Denemek ister misin?
Yani merak ediyorum, evet.
<laughs>
Çok heyecanlıyım, iki malzeme. Bir şey söyleyeyim mi? Ben zeytinyağı tadı alıyorum. Çünkü patates çok nötr.
Evet.
Sen de baksana tadına. Bayağı zeytinyağı tadı geliyor bana. O zaman
İşte o yüzden de doğru bir zeytinyağla eşleştirince bebek de ona göre tüketmesi daha hızlı ve güzel oluyor.
eline sağlık şefim.
Afiyet olsun.
Harikasın.